Yolculuğumuzun ikinci gününden herkese selamlar arkadaşlar. Şu an Amasra'ya doğru gidiyoruz. Ee, Bartın'dan yeni çıktık. Yani Bartın'la Amasra arası çok yakın zaten. Ee, Bartın'a gelen yol Safranbolu'dan gelen bir dağ yolunu kullandım. Güzel bir yoldu. Keyifliydi. Ağaçların içerisinden, ormanların içerisinden geçtik. Bayağı Şile Ava'ya da benziyordu. Ama çok fazla kamyon ve tır vardı. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor o yolda. Bugün hava biraz daha güzel gibi görünüyor. İlk izlenimlerim. Saat on çeyrek geçiyor ve hava sıcaklığımız yirmi bir derece gözüküyor. Sabah soğuktu. Hatta ben o dağ yolundan gelirken, e, Safranbolu'dan on beş derecelere kadar hava sıcaklığı düştü ve üşüdüm yani. Ama şu an güzel ve bugün de hava inşallah sıcak olur. Dün zaten hava hem soğuktu hem de yağmurluydu bildiğiniz gibi. Ee, dün akşam Safranbolu'da kamp yaptım. Ee, Safranbolu Eski Çarşı'da yürüme mesafesinde bir kamp alanı keşfettim. Ben de sonra sonra öğrendim. Ee, orada Cem abimiz vardı. Her türlü konuda yardımcı oldu. Güzeldi gayet. Orada konakladım. Keyifliydi, iyiydi yani. Sadece sabah soğuktu, biraz üşüdüm. Biraz üşüyerek uyandım. Yani yatarken hava daha iyiydi aslında. Akşam saat on gibi, on buçuk gibi yattım. Şöyle Amasra'yı da şey alayım. Güzel yermiş. Kuşadası gibi. Kuşadası geldi buraya görünce aklıma. Safranbolu da çok güzeldi ya. Ben dün akşam hani doyamadım, bir daha çıktım, yürüyerek bile gezdim Safranbolu'nun özellikle eski çarşıyı. Orada yürüyüş yaptım, fotoğraflar çektim vesaire. Bayağı güzel bir yer. Kesinlikle gezip görülmesi gereken nadir yerlerimizden. Şu an hava sıcaklığı yirmi üç derece oldu. Bugün yola çıkarken kendime dedim ki abi lütfen yanayım ya. Sıcaktan yanayım, razıyım ya. Ne olabilir ki, en fazla ceketi çıkarırız yani. Yeter ki soğuk olmasın diye. Şu an yirmi dört derece oldu. Güzel, güzel. Hava bugün güzel abi. İnşallah bugün bu hafta böyle devam eder. Dün bizi biraz zorladı yağmur, çamur. Yağmura da yakalandım. Yağmurluklarımı giydim falan filan. Evet. Koş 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 koş.
Acaba ne tarafa gidecektik? Birazdan konumumuzu açarız. Şöyle yalandan bir tur atalım çarşıda. Burada gezecek birkaç yer vardı. Buralara gideceğim. Abi ayaklarım ısındı sonunda ya. Evet, bizi Amasra'da tatlı bir köpek karşılıyor. Buradan sola gidiyormuşuz. Denizini merak etmedim değil ha. Buradan tekrar sol. Güzel yer abi, çok güzel. Benim hoşuma gidiyor böyle küçük yerler. Burada ne diyor? Buradan düz devam galiba. Buradan araba geçebiliyor mu içeri acaba? Amasra. Kaleden, kalenin içine ev yapmışlar abi. Buralardan arabalar geçiyor böyle. Buradan devam ki. <laughs> Çok enteresan. Böyle buraların içinde geziyoruz ya. Bildiğin. Buradan acaba düz mü gideceğiz? Ona bakayım ben. Ha, kale geride kalmış. Burası ağlayan ağaca, ağaca gidiyor. E, gidelim. Burası böyle bir yer. Buradan araba geçiyor mu ya? Deniz Feneri, Ağlayan Ağaç, Poseidon Tapınağı. Evet, biz onlara gideceğiz. Abi çok güzel yer ya. Dolambaç gibi. <laughs> İtalya gibi. Hemen şuradan sıyrılalım. Hiç böyle sokaklarda gezmemiştim daha önce. İlk defa böyle bir yerde geziyorum. Paşam hiç umurunda değil paşamın. Ağlayan ağaç varmış. Ağlayan kaya Şile'de. Ağlayan ağaç nerede?
Şöyle bir tepeye çıkmışken Amasra'nın böyle koyunu, merkezini şöyle uzaktan bir çekeyim sizlere dedim. Buradan çok güzel gözüküyor. Amasra turumuza devam ediyoruz. Deniz Feneri'nin oraya geldik. Manzarayı izledik. Uzaktan Amasra'yı gördük. Güzeldi. Arkada bir tapınak diye bir yer vardı. Gittim ama tapınak diye bir şey yoktu. Parçaları kalmıştı sadece. Ve çok bakımsızdı. O yüzden orayı önermem. Gelecek olanlar boşuna gitmeyin yani. Aman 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 ne yapıyorsun? Yürü. Çakal. Şimdi kaleye gidiyoruz. Abi beni bayağı bir süzdü. Belli abi X-Max alacak. Sol taraf nereye gidiyor ya? Sol taraf normal sokak herhalde. Teyzeler bugün burada. Ortamda yapmışlar teyzeler. Şimdi buradaki müzeye de geçeriz bir. Çok keyifli burada motorla gezmek ya. Dar yerlerden geçiyoruz ya, o keyifli oluyor. Müze burada. Buraya bir daha bakalım. Şurada bence şurada. Süs eşyalarından da alacağım. Bence Amasra'nın en güzeli bu. Çünkü uzaktan baktım hemen hemen böyle çık- çıkıyor yani. Güzel. Hayırlı işler. Şu güzel ya. Şunu alayım ben ya. Bu kaleye nasıl gidiyoruz?
Evet. Şimdi o kale dediğimiz yer, kale dediğimiz yerin içinde geziyoruz şu an aslında. Bu da ee, bin dört yüz altmış bir yılında camiye çevrilmiş arkadaşlar. bin dört yüz altmış bir yılında camiye çevrilmiş. Burası kiliseymiş önceden. Burası böyle aslında kale içi, yani sur içi bir yer. Kamerayı bir çevireyim. Şu an kalenin içinde geziyoruz aslında. Şu an çok yüksek bir merdivenlerden iniyorum. Bilmiyorum. Görünüyor mu? Şöyle. Kale duvarlarını görüyorsunuz. Kaleyi mahalleye çevirmişler. Bildiğiniz bir mahalle olmuş. Güzel de olmuş. Hava bu arada bayağı ısındı. Güzel oldu. Terlemeye de başladık. Şu yola baksana. Kalenin dibinden şöyle yürüme yolu var. Yani kalenin içi komple bir mahalle şu an. Ve çok eski bir mahalle. Yani ahşap evler de gördüm birkaç tane. Çok kendi şeyini korumuş bir mahalle. Ne diyeyim, geçmişten bugüne o mahalle havası fazlasıyla var. Yani burada yeni konutlar falan yok. Kendi halinde takılıyorlar. Bunlar da kendi halinde takılıyor.